Barla Lahikası sayfa 378, mektup 282. Küçük Hüsrev Mehmet Feyzi'nin bir fıkrasıdır. Küçük bir şiir, beyit tarzında yazılmış. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli üstadım efendim. Çeşmi imanımla kıldım Risale-i Nur'la nazar. Yoktur imkan yaza mislin efradı beşer. Bu ne elfaz, bu ne mana, bu ne üslubu hasen. Okudukça münceli olmakta daim bir hüsün. Barekallah ey mukaddes nuru hüda. Sendedir envar-ı tevfik-i ilahi ruşena. Afıtabın nuru zaildir, bu nur eman verir. Subh-u mahşerde uyunu mümine incila. Her harfi şem'ayı feyzi ilahi cilvegar. Zevk alır baktıkça insan bütün eşyadan geçer. Eğiliyor talimi imanı tahkiki cümle aleme. Kim okur sıdk ile iner feyzi Rahman kalbine. Yani şu hakikat, şu eserleri ciddi şekilde okuyup da işte Mehmet Feyzi abinin dediği gibi, yani biraz daha bizim bu zamandaki şeye bakaraktan konuşalım. Yani bu istifadeyi almamak imkansız. Yani Kur'an ve hadisten sonra belki de üzerine bu kadar çok tefekkür edilen başka bir eser olduğunu ben zannetmiyorum. Ciddi şekilde ön yargısını kenara bırakan, bencelerini kenara bırakan, şüphelerini kenara bırakan her insanın bu hakikatlardan istifade etmemesinin imkanı yok. Gerçekten de çok farklı bir Kur'an hakikatları. Bu da tabii Risale-i Nur'un üzerinde gözüken Kur'an'ın bir mucize yönü elhamdülillah. Eğiliyor talimi imanı tahkiki cümle aleme, kim okur sıdk ile iner feyzi Rahman kalbine. Hal eder tılsımı kainatı her harfi dünyaya değer. İlmi nafidir yazılır ecri cezil ta kıyamet bir keder. Yani Risale-i Nur okuyan bir insan gerçekten de kainata, hadisata bakış açısı çok farklı oluyor. Yani gerçekten tefekkür noktasında kainatı ve hadisatı okuma noktasında müthiş bir Kur'an'ı rehber vermiş bize Risale-i Nur vasıtasıyla. Yani gönül ister ki herkes okusun, herkes istifade etsin ama yani ben çok kıyas böyle görüyorum yani hayat içtima içerisinde. Adam mesela bakış açılarını görüyor. Ya nereden anlıyorsun, nereden buluyorsunuz diyor bunları, nasıl yazıyorsunuz diyor. Evet, elimizde elhamdülillah öyle bir eser var ki gerçekten de insanın hafsalasını açıyor, yani bakışını değiştiriyor. Hasılı bir cümle meknuzat-ı hikmeti perverin her biridir ehline bir afıtab-ı haknüma. İlahi bir hakkı esmaikel hüsna ta kıyamet münteşir olsun, uyun ehli hak bulsun cila. Ey müellifi Risale-i Nur, ger edersin iftihar becadır, gıpta ederse cümle ihvanın sana çok sezadır. Çünkü eyledin imanı tahkika bir memer, elde ettin şahı eserle zuhri yevmil nefer. Elde ettin şahı eserle zuhri yevmil mefer.
Bak şimdi çok orijinal bir cümle. Bilirim değilsin enbiyadan bir nebi, lakin elinde nedir bu nuru muteber. Yani Mevlana Cami, Mevlana Celaleddin Rumi hakkında demiş. O yüce zatı tavsiye etme konusunda ben ne söyleyeyim? Peygamber değildir fakat kitabı vardır. Kim söylüyor bunu? Mevlana Cami. 3 tane Mevlana vardır kardeşim. Mevlana Celaleddin Rumi, Mevlana Cami, Mevlana Halid-i Bağdadi. Mevlana Cami Hazretleri Mevlana Celaleddin Rumi hakkında söylemiş Mesnevisi için. O zatı ben tavsif edemem, vasıflandıramam. Peygamber değildir fakat kitabı vardır. Yani Mesnevi, Mesnevi Şerif. İşte son peygamber Efendimiz Aleyhisselam geldiği için artık peygamber gelmeyecek. Fakat veraset-i nübüvvet makamı dediğimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yapmış olduğu tebliği devam ettirecek alimler devam ediyor. Dolayısıyla özellikle işte İmam-ı Rabbani gibi, işte Mevlana Celaleddin Rumi gibi, İmam-ı Gazali gibi zatların yazmış olduğu eserler ki en son Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin neşretmiş olduğu Risale-i Nurlar çok farklı makamattan yazılan eserlerdir. Dolayısıyla burada Mehmet Feyzi abi diyor ya hani bilirim değilsin enbiyadan bir nebi. Yani bugün haşa üstada vahiy geldi gibi bir ifade falan çok ciddi bir ondan sonra küfürdür. Vahiy gelmez fakat ilham ve sunuat, tuluat, işaret denilen kalbi ondan sonra derinlemesine ilhamlar vasıtasıyla bu eserler yazılmış. Ön yargısını bırakan her insan bunu gerçekten insaniyetine tasdik eder kardeşim. Böyle bir eser gerçekten yok. Yani varsa söylesin de okuruz Allah'ın izniyle. Hemen yarın onu okumaya başlarım. Feyzi ya sen etme tatvili kelam, eyler elbet ehli irfan, arzı tahsini eser. Fakir talebeniz Küçük Hüsrev Mehmet Feyzi.